Yeniden merhaba, hoş geldiniz. E-Hayat'la karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün tema parklardan müzelere, şehir mimarisinden dev anıtlara kadar Türkiye'den dünyaya uzanan bir başarı hikayesini konuşacağız. Konuğumuz Outdoor Factory kurucu ortağı Sayın Suphi AYDINER. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler ediyorum.
Dilerseniz Outdoor Factory'nin kuruluş hikayesiyle başlayalım. O hikaye nasıl başladı?
Outdoor Factory 2010 yılında tasarım, uygulama ve üretim amacıyla kurduğumuz uluslararası bir anonim şirketimiz. 2010 yılından beri bu tasarım, uygulama ve üretim hizmetlerini 3 ana başlık altında servis olarak veriyoruz. Bunlar temalı parklar, çok kapsamı geniş, müzeler ve şehir mimarisi.
Şehir mimarisi. Evet, uluslararası pazara da açıldınız. İAPA üyeliğiniz var. Bu üyelik size hangi fırsatları sağladı?
Evet. Aslına bakarsanız çok kısa kuruluş hikayemize değinmem gerekirse biz reklam sektörüne hizmet vermek için 3 boyutlu imalatlar yapmak amacıyla böyle bir şirket kurulumunu gerçekleştirdik. Ardından fark ettik ki bahsettiğim temalı parklar, müzeler ve şehir mimarisinde sonsuz imkanlar olan çok ciddi projelere hizmet verebiliyoruz. Bu bizi bahsettiğiniz İAPA Derneği ile buluşturduğu zaman biz dünya çapında projelere girmeye ve hizmet vermeye başladık.
Evet.
Bunun içinde uluslararası olmamız sayesinde de Asya'da, Orta Doğu'da, Avrupa ve Amerika'da bugün ciddi projelerde pay alıyoruz.
Evet, şimdi sizinle de konuşmuştuk aslında program öncesi. Eğlence sektörü deyince aklımıza daha çok roller coaster geliyor.
Evet.
Ancak onun arkasında ciddi bir tasarım var, hikaye anlatıcılığı var, mühendislik var. Biraz şöyle bir değerlendirmek gerekirse tema park ve şehir mimarisi sektörü son yıllarda gördüğünüz en büyük değişim nedir bu sektörde?
Şöyle diyebiliriz, bunu dünyada bölgelere ayırarak değinebiliriz. Tema park sektörü Avrupa ve Amerika'dan zaten doğmuş ve burada oturmuş bir sektör. Yani 100 yılın üzerinde parklar olan ve hizmet veren bir alanı var. Bu dünyada doğuya doğru gittiğimiz zaman yeni yatırımlarla şekil alıyor. Özellikle bugün tema park sektörünün kalbi Orta Doğu'da atıyor. Orada özellikle Suudi Arabistan'ın bizim de içinde yer aldığımız, biraz da rakam vermemiz gerekirse 45 milyar dolarlık çok ciddi bir tema park alanında yatırımı var.
Lütfen.
Dünya geneline baktığınız zaman 70 milyar dolar civarında bir havuza bakıyoruz. Her sene mevcut tema parklar 70 milyar dolarlık bir yatırımla yenilemeler yapıyor, projelerine yeni alanlar katıyorlar. Ve Suudi Arabistan bu anlamda özellikle turizmini de geliştirmek için ciddi bir yatırımla ciddi bir atağa kalktı. Kendi bölgesini dünyada bu sektörün kalbi sayılan Orlando'ya denk bir konuma taşımak istiyor.
Bu da bizim için, özellikle Outdoor Factory için büyük bir fırsat. Çok mutluyuz ki orada ciddi ihaleler kazandık ve projelerimize devam ediyoruz.
Peki hangi ihaleleri kazandınız? Nasıl bir strateji izleyeceksiniz bölge için?
Şimdi bölgede bir adım geri gidip şunu söylemek isterim. Temalı parklar özellikle dünya kamuoyunda yer almak istiyorsanız sizin ailenizle beraber o ülkeye gelebilmeniz açısından çok önemli bir yer teşkil ediyor. Dolayısıyla ekonomiye de çok büyük katkısı olan projeler. Bir tema park projesinden bahsettiğimiz zaman bu kısa süreli deneyelim, olmazsa değiştiririz diyeceğimiz bir proje değil.
Değil, evet.
Demin bahsettiğiniz gibi çok ciddi altyapı çalışmaları olan, çok ciddi bir hazırlık süreci olan ve demin de bahsettiğimiz gibi yüksek yatırım bütçeleri olan projeler olduğu için aslında bulunduğunuz bölgenin ekonomisini de etkileyen, değiştiren, turizmini değiştiren projeler. Biz de bu projelerde her anlamda bizim şirket olarak en büyük hedefimiz her zaman şu oldu. Yatırımcılara tek bir çatı altından bütün hizmeti verebilmek. Yani bir tema park projesi konuştuğunuz zaman önce bir masa üstünde hayalinizdekini konuşabilir hale getirmek için elle tutulur bir proje olması. Biz Outdoor Factory olarak bu proje hizmetini bir çatı altında sunuyoruz. Ardından hayalini kurduğunuz projenin uygulama ve teknik anlamda hayata geçirilmesi, uygulama projeleri. Bu iki projeyi de sunduğumuz zaman müşterilere aslında hizmet ihracatı sağlamış oluyoruz. Ardından bu projeler masada tamamlandıktan sonra sahaya inilip, inşaatlar başlayıp, satın almalar başlayıp, uygulamalar başladığı zaman da bu sefer mal ihracatıyla da hizmetimizi tamamlamış ve bütün hizmeti bir çatı altından sunmuş oluyoruz.
30'dan fazla ülkeye ihracat yapıyorsunuz, değil mi?
30'dan fazla ülkede projeler yapıyoruz ve bunu arttırmak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Peki uluslararası projelerde Türk üretim gücünün nasıl bir imajı var?
Özellikle bizim sektörümüz bir özelliğiyle diğer sektörlerden biraz ayrılıyor. Sektör kapalı sistem bir sektör. Yani hizmet verdiğiniz kişiler belli. Dolayısıyla hizmet alan kişilerin de kimlere gideceği belli. Bizim Outdoor Factory olarak başardığımıza inandığımız önemli bir konu buydu. Çünkü 100 yılı aşkın parklara bir anda 15 yıllık bir Türk firması çıkıp da ben de bu oyuna dahilim dediği zaman herkes alışkanlıklarını kolayca değiştirmek istemeyebiliyor. Biz bunu başarabildik çok şükür ve bu sayede bu alanda birçok farklı firmaya ve parka hizmet verebildik.
Evet, peki sahada partnerlerle çalışırken karşılaştığınız en büyük zorluklar ne oluyor? Mesela kültürel zorluklar olabilir, teknik zorluklar olabilir.
Kültürel zorluklar olabiliyor. O yüzden her bölgede çalıştığımız her alanda ona göre bir ekip kurma arayışı içindeyiz. Dil tabii ki önemli bir konu.
Bazen diyorlar ki herkes İngilizce konuşuyor ama siz kültürel projelere girdiğiniz zaman özellikle müzelerde, şehir mimarisinde o bölgeden kişilerle beraber çalışmaya, partnerlik kurmaya özen gösteriyoruz ki en verimli sonuçları alalım.
Evet, şimdi bazen bir projeyi konuşuyoruz, sadece boyutuyla konuşmuyoruz. Hızı ve onun süreci de çok kayda değer oluyor.
Evet.
Biraz Özbekistan Cumhurbaşkanlığı anıtına götürelim izleyicilerimizi. Çünkü bu anıtı 60 metre yüksekliğinde sadece 63 günde tamamladınız. Bu bir rekor herhalde, değil mi?
Çok özel bir hikayesi var. Evet. Türkiye Cumhuriyetler'de faaliz. Özbekistan Cumhurbaşkanlığı bizden böyle bir talepte bulunduğunda Haziran ayı civarında biz dediler Ağustos'ta bir açılış istiyoruz ve bunu çok görkemli Cumhurbaşkanlığı'nın konuklarını ağırlayacağı şekilde Özbekistan tarihini de anlatan bir anıt olmasını istiyoruz. Çok hızlı başladık, çok hızlı aksiyon aldık. Demin bahsettiğim doğru partnerleri de seçerek gerçekten 63 gün gibi kısa bir sürede ciddi bir projeyi tamamlayabildik.
Ciddi planlama ve ekip çalışması gerekir herhalde, değil mi bu rekor için?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani Türkiye'den yaklaşık 250 arkadaşımızı götürdüğümüz, yerelden 300'ün üzerinde arkadaşımızla çalıştığımız, Türkiye'den 90 tır sevkiyatı, 14 uçak sevkiyatıyla herkesin eksiksiz görevini yaptığı çok önemli bir proje oldu.
Peki sizce Outdoor Factory'nin imzası haline gelen bir tasarım yaklaşımı var mı?
Tasarım kasımız, en güçlü olduğumuz kasımız. Sektör bilinirliği çok fazla olmayan bir sektör olduğu için aslında bu dediğinizle biz kendimizi hem ülkemizde hem dünyada tanıtma hedefimiz var. Dolayısıyla demin bahsettiğimiz Özbekistan projesi Türkiye'de de yaptığımız örnekleriyle bence imza projelerimiz arasında.
Peki şimdi şunu da merak ediyorum. Neredeyse her gün teknoloji konuşuyoruz burada. Yani konuşmaktan ziyade artık yaşıyoruz zaten.
Evet.
O hızın içinde. Teknoloji ziyaretçi beklentilerini nasıl dönüştürdü sizin sektörde?
Şimdi özellikle tema parklarda ve müzelerde ziyaretçilerin sizi tekrar tekrar gelip görmesi, eğlenmesi, anı biriktirmesi için yenilikler yapmak durumundasınız. Şu anda teknolojinin bu kadar hızlı değişimini de biz bütün bu müze ve tema park projelerine entegre ediyoruz. Yani özellikle müzeler özelinde o aklımızdaki sıkıcı algıyı kırmak için bugün çocukların hepsi tablet ve telefonlardan uzak tutulamıyor. Bunu kırmak için mümkün olduğu kadar interaktif, çocukların onu da teknolojiyi ve fiziksel oyunları hem eğitim hem eğlendirme amacıyla, hedefiyle sunmaya çalışıyoruz.
Arttırılmış gerçeklikler, yapay zeka. Evet, şimdi Türkiye'deki projelere de bakalım ve sosyal etkilerini de konuşalım. Çünkü sadece Dünyaya değil, aynı zamanda Türkiye'ye dokunan projeleriniz de var değil mi? Müzelerle alakalı bir hedefiniz var.
Doğru.
550 müzeyi daha ilgi çekici hale getirme hedefiniz var. Nedir bu hedef? Biraz açar mısınız?
Şimdi demin de dediğim gibi müze algısı aklımızda hep maalesef sıkıcı olarak konumlanmış durumda. Aslına bakarsanız Türkiye'de çok güzel müzeler var. Amacımız kültürel değerlerimizi, tarihi değerlerimizi çocuklarımıza bu teknoloji dünyasının içinde doğru bir şekilde sunabilmek ama onların ilgisini biraz çekebilecek hale getirmek için işte teknolojiyi entegre ediyoruz.
Peki şimdi ziyaretçi sayısı, kültürel farkındalık, bu müzenin klasik o standart, geleneksel ruh halini değiştirerek bu tarz alanlara nasıl katkı sağlayacağınızı düşünüyorsunuz? Yani besleyecek mi o ziyaretçi tarafında sizce?
Valla kesinlikle besleyecek. Müzeleri çok derin kültürü olan bir tarihimiz var. Bunu doğru şekilde aktarmazsak çok büyük bir eksiklik yapmış oluruz. Dolayısıyla bütün projelerimizde her zaman bunu ön planda tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Sizinle de konuştuk ya, işte müzelerde sadece ziyaretçi bakan değil, aynı zamanda katılan da olacak. Nasıl becereceksiniz bunu? Nasıl hedefliyorsunuz?
Yani şimdi bir müze tasarladığınız zaman aynen tema parktaki gibi o müzenin tekrar ziyaret edilip eksik kalan, daha önce görmediği, daha önce fark etmediği şeylerin farkına varmasını sağlamamız aslında hedefimiz ziyaretçilerimizde.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün tasarımlarımızı, uygulamalarımızı bunun üzerine yapıyoruz. Veya belli periyotlarda yenilikler getiriyoruz. Teknoloji entegrasyonları yapıyoruz. Ve bu şekilde ziyaretçileri de her daim müzelere tekrar gelmeye teşvik ediyoruz.
Teşvik ediyorsunuz. Peki belediyelerle birlikte bir plan, projeniz de var değil mi? Donanımlı Çocuk Köyleri projesi.
Evet.
Bu projeyle ne amaçlıyorsunuz peki?
Şimdi yine çocukların eğlenerek öğrenmesini hedeflediğimiz bir proje bu. Çocuk Köyü projelerimiz. Oluşturduğumuz modüller var. 50 civarında modülle bu işi özellikle belediyelerle beraber yapmaya çalışıyoruz. Çünkü belediyelerin bu anlamda çok büyük destekleri var. Bu projedeki ana hedefimiz çocukların ileriki hayatlarında neler tecrübe edeceklerini onlara en doğru şekilde aktarmak.
Var, evet.
Örneğin bir trafik okulu, karakolda ne yapılır?
Evet.
Bir hastane, hastanede işlemler nasıl yapılıyor? Bir matematik kulübü, bir moda evi, bir fırın. Bütün bunlarda oluşturduğumuz bölgedeki yaptığımız seçimlere göre çocuklara farklı eğitimler vererek, belediyeden destekler alarak bu şekilde çocuk köylerinde hem eğlendiriyoruz hem onları ileriki yaşamlarını hazırlamaya, daha iyi hazırlamaya çalışıyoruz.
Özellikle 0-6 yaş çok önemli değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani sizden önce de konuğumuz Yapı Kredi Bankası Kurumsal İletişim Direktörü Arda Öztaşkın'dı. O da bahsettiniz. 0-6 yaş özellikle Yani o yaş grubunda yapılan her şey büyümeye katkı sağladı ve hayatının, bir insan hayatına tamamen etki ettiğini ifade ettik.
Kesinlikle. 6 yaşa kadar bir grup, 6-9 yaşa kadar bir grup, 9-12 yaşa kadar gruplar halinde bu eğitimleri sürdürüyoruz.
Peki biraz da hedeflerinizden bahsedelim. 5 yıl için en büyük hedefiniz nedir Outdoor Factory olarak?
5 yıl için en büyük hedefimiz başta Orta Doğu'daki projelerde kalıcı olmak ve artık marka olmuş tema park dediğimiz zaman ilk akla gelen markaların her daim ihtiyaçları olduğunda aradıkları bir servis ve hizmet sağlayıcısı konumunda kendimizi sabitlemek.
Hangi ülkeler öncelikli peki? Orta Doğu dediniz.
Özellikle Orta Doğu ve çok artık stabilleşmiş, sabitleşmiş, 100 yıla aşkın parklara sahip olan Orta Avrupa. Özellikle Almanya, Fransa, İtalya, bu ülkeler çok fazla yatırım yapan ve ziyaretçilerin hepsinin kültüründe tema park gezmek olan bir bölge. Dolayısıyla buralarda kalıcı bir şekilde bulunmayı hedefliyoruz.
Hedefliyorsunuz. Peki sizin hikayenizi dinleyen girişimciler var, işte genç tasarımcılar var ve çoğu uluslararası arenada başarı elde etmek istiyor. Sizden duyabilecekleri 3 altın öneri ne olur?
Valla 3 altın önerinin bende üçü de aynı.
Nedir?
Çok çalışmak, çok çalışmak ve çok çalışmak.
Çok çalışmak. Peki, çok teşekkürler.
Ve vazgeçmemek. Çünkü başarısızlık olmadan bir şeyler öğrenemiyorsunuz.
Peki atladığımız bir konu var mı bahsetmek istediğiniz?
Sanırım yok.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkürler ediyorum.
İyi ki geldiniz değerli izleyenler. Outdoor Factory kurucu ortağı Suphi AYDINER bizimleydi. E-Hayat'ı noktalıyoruz. E-Kafe devam ediyor.